Merhaba sevgili arkadaşlar. Ormanya'dan hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün sizlerle birlikte Ormanya Doğa Okulu Evde Kal atölyelerinden birini gerçekleştireceğiz. Bugünkü etkinliğimizin ismi eski kullanmadığımız tişörtlerden çanta yapımı. Bunun için gerekli olan malzemeleri hemen sayıyorum size. Eski bir tişört ve keskin bir makas. Tişörtümüzü hemen ters çeviriyoruz. Keskin makas dedik ama lütfen evde büyüklerinizden yardım almayı unutmayın. Tehlikeli olmasın. Evet, şimdi yaka kısmından doğru şöyle güzel, biraz oyuk olsun ki omuzumuza rahat asabilelim. Daha sonra da kol kısmından bir kesim yapacağız paralel yine. Daha sonra tişörtümüzü çevirelim kendimize. Etek kısmına küçük küçük kesikler atacağız. Şimdi kestiğimiz parçaları düğüm atarak birleştireceğiz. Çantamız bitti. Ben bu çantayı hobi çantası olarak kullanmak istiyorum ve malzemelerimi içerisine atıyorum. Lütfen sizler de kendi yaptığınız çantaları bize sosyal medya aracılığıyla iletin. Evde kalın, sağlıklı kalın, doğayla kalın. Hoşça kalın.